Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek bugün yine değerli konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum. Avukat Mercan Naçar, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir yayın olacak çünkü özellikle yine gündemde olan konulardan bir tanesi uzun zamandır konuşuyoruz. Mal sahibinin haklarını konuşacağız, kiracının haklarını konuşacağız. Ee, ve her iki taraftan da aslında adil çözüm noktasında dedik ki değerli hukukçumuzu çağıralım, değerli fikirlerini de alalım.
Teşekkür ederiz.
Peki öncelikle ev sahipleri hangi durumlarda kiracıyı çıkarabiliyor diyerek çok basit bir soruyla başlayalım. Herkesin anlayabileceği bir dilden anlatırsak da çok da mutlu olurum.
Tamamdır. Ben dilimin döndüğünce ifade etmeye çalışayım. Ee, ev sahipleri ihtiyaç sebebiyle, yeni malikin ihtiyacı sebebiyle, yani üçüncü bir kişiye evinizi satmışsınızdır, artık yeni malikin buna ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Ee, tahliye taahhütnamesi sebebiyle, kiracıyla e, kiralayan arasında bir tahliye taahhütnamesi vardır. Eksik veya hiç yatırılmayan kira sebebiyle, e, kentsel dönüşüm veya zorunlu bir tadilat sebebiyle ve bu e, istisna bir durum, kira, kiracının aynı ilçede, kiracının veya eşinin aynı ilçede bir taşınmazının olduğunun ispatı sebebiyle e, taşınmazı tahliye edebilir.
Hı hı. Aslında kısa kısa hap bilgilerle verdiniz.
Evet.
Şimdi normalde e, bir gayrimenkulü olması yetmiyor. Aynı ilçede olması zorunluluğum var son maddede.
Şöyle, kiracının, bakın burada onun altını çizeyim.
Tamam.
Kiracının veya kiracının eşinin aynı ilçede bir taşınmazının olduğunu kira sözleşmesinin imzalandığı anda kiralayan ev sahibi bilmeden e, evini kiralamışsa ve daha sonrasında bunu öğrenmişse bu mahkemede bir sebep e, tahliye için.
Hı hı.
Yani tahliye edilebilir bu sebepten ötürü.
Güzel. Peki e, biliyorsunuz kira sözleşmeleri imzalarken şu anda mal sahipleri bu yüzde yirmi beş biliyorsunuz kira zammı ile ilgili bir sınırlama getirtildiğinden dolayı kısa süreli vermek istiyor.
Evet.
Ve e, o Airbnb'de konuşacağız, günübirlik, üç aylık, altı aylık yasal mı onu da soracağım. Ama ben burada tahliye taahhütnamesine değinmek istiyorum. Tahliye taahhütnamesini kiralık sözleşmesiyle beraber imzalandığı takdirde bu mal sahibi kiracının haklarını koruyor mu? O kağıt işe yarıyor mu?
Kağıt işe yarıyor, şu şekilde kağıt işe yarıyor. Ee, Yargıtay diyor ki kiraya veren hakim durumda olduğu için kira sözleşmesinin imzaladığı tarihte, imzalandığı tarihte e, bu taahhütname alınmışsa ben bu taahhütnameyi geçersiz sayarım diyor.
Evet.
Çünkü burada kiraya veren ev sahibi hakim bir pozisyondadır. Kiracıyı bu durumdan dolayı e, manipüle edip bunu imzalatmış olabilir gerekçesiyle Yargıtay aynı günde imzalanan tahliye taahhütnamesi ile ilgili böyle bir karar veriyor.
Gerekçesiyle.
Fakat E, tahliye taahhütnamesini imzaladınız. E, tahliye edeceğiniz e, tarihleri boş bıraktınız. Yani boş bir taahhütnameye imza attınız. Sadece isim soyisim ve altında da imzanız var. Burada da Yargıtay diyor ki, aynı Yargıtay, e, siz bunu imzalarken bunun daha sonra doldurulabileceğini öngörerek imzaladınız ve ben bunu geçerli sayarım diyor.
Güzel. Yani aslında açık çek gibi verilmesini istiyor.
Tabii, tabii.
Adı, soyadı, imzayı atılacak.
Evet.
O günün tarihi atılmayacak. Bir de çıkacağı tarih atılmayacak.
Evet. Çıkacağı tarih atılmayabilir. Kira sözleşmesi yapıldığı tarihten bir hafta sonra siz bunu almış olabilirsiniz.
O da güzel, o da bir çözüm.
Bu da bir çözüm. Aynı gün aldığınız takdirde bu hakim durumda olduğunuz için Yargıtayca e, ta, şey kabule mugayir görülmüyor. Yani kabul edilmemesi durumu söz konusu.
Anladım. Peki tahliye taahhütnamesini verdiğimizde ve orada çıkacağı tarihi boş bıraktığımızda aslında kiracı burada kaygan zeminde olmuyor mu? Düşünün ki mal sahibinin oraya yazacağı, hani e, atacağı tarihe göre kaderi değişmiş olacak.
Tabii. Evet.
Bu da aslında çok riskli değil mi?
Çok büyük risk. Yani uygulamada e, kiracı için kötü durumlardan bir tanesi bu. Çünkü yarın e, ev sahibinizle aranızda bir sorun oldu. Ev sahibinizle kendisi orayı boşaltmak istedi. Kendi geçmese de kirayı arttırmak istedi. Uygulamada şu an e, en fazla karşılaştığımız sorunlar bunlar. E, bu durumlarda a, şey üstü boş kira tahliye şey tahliye taahhütnamesine imza attığınız için e, mecbur olarak burada tahliye edilme durumunuz söz konusu.
Hı hı. Peki o zaman bir örnekten gitmek istiyorum. bir Ocak iki bin yirmi dört, yani bir on gün sonrasında başlayacak bir kira sözleşmesi düzenliyoruz.
Hı hı. Evet.
O sözleşmede para transferleri de o gün yapılıyor. Bütün imzalar da atılıyor. Tahliye taahhütnamesini on Ocak itibariyle başlatalım.
Evet.
Ama çıkış tarihine de bir Ocak iki bin yirmi beş yazalım.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Böyle yaptığımız zaman usulüne uygun bir şekilde oluyor.
Bu usulüne uygun bir tahliye taahhütnamesi.
Peki tahliye taahhütnamesi e, çift imza yapılıyor. Her iki tarafta da birer nüsha bulunuyor.
Evet.
Aynı şekilde. Tamam. Böyle adım adım soruyorum. Aslında bunlar o kadar önemli ve detaylı konular. Çünkü birçok kişi maalesef ki bunları bilmediği için de uygulayamıyor.
Evet.
Mal sahiplerinden de çok bilinçsiz olanları ve kiracılarını çıkaramayan mal sahiplerine rastlıyoruz. Şimdi siz madde madde saydınız. Dediniz ki şu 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 koşullarda e, mal sahibi evinden kiracıyı çıkarabilirdin, çıkarabilir dediniz.
Evet.
Bir, bu dediğiniz gibi madde madde uygulanabiliyor mu? Ki çok zor süreçler nedenine gelince şu anda en fazla rastlanılan mahkemelerdeki dosyalar mal sahibi ve kiracı uyuşmazlıkları.
Evet.
E, minimum ne kadar süreyi alıyor ve bununla ilgili şu anda biliyorsunuz ki bilirkişi atandı ve bununla ilgili işte e, mahkemeye gitmeden önce bir uzlaşma metodu ortaya çıktı.
Evet.
Bu metotlar işe, arabuluculuk işe yarıyor mu?
Arabuluculuk kurumu. Ee, ondan önce hemen ben kısa bir şekilde bir e, bilgi vereyim.
Tabii.
Borçlar Kanunu'nda e, sözleşme serbestisi mevcut. Yani taraflar aralarındaki sözleşme ile koşulları belirleyebilirler.
Tamam.
Fakat kanunun emredici hükümlerine aykırı olmamak şartıyla.
Hmm.
Bakın, kanun bazı hükümleri öngörür ve bunlara emredici kurallar koyarlar. Örneğin yüzde yirmi beş kuralı. Şimdi bu yüzde yirmi beş kuralını siz koyduğunuz zaman, bunu Meclis Genel Kurulu'nda geçici bir maddeyle kabul edilmiştir bu durum.
Hı hı.
Ee, siz bunu koydunuz. Bunun üstünde bir zam yapmak istediniz. yüzde yüz bir zam yapmak istediniz. Bu kesinlikle kanuna aykırı olduğu için sözleşmeyle bile aranızda belirleseniz bu geçersiz. Bunu bir hap bilgi olarak vereyim.
Bu o kadar önemli ki Mertcan Bey.
Konuşmamızın, evet.
Ben örnekli bir hemen vermek istiyorum.
Evet.
Örnek veriyorum. Siz on bin liraya kiradasınız.
Hı hı.
Genel bir örnekten gidiyorum. Ve artışınız geldi. bir Ocak itibariyle artışınız var. yüzde yirmi beşte şu anda sözleşme. Fakat siz daha öncesinden eskiden gelen tefe, tefetüfe artışına göre bir e, sözleşmeniz vardı.
Evet.
Sizin de dördüncü yılınız diyelim. beşte de değilsiniz.
Hı hı.
Ve ne olursa olsun e, siz şu anda yasaların gerektirmiş olduğu on iki bin beş yüz yapabiliyorsunuz. on iki bin beş yüz elli bir nokta sıfır bir kuruş bile yapamıyorsunuz. Onu da altını çizerek söylüyorsunuz.
Bunun altını çiziyorum. Ayrıca bunun dikte edildiği hususlarda mesela ev sahibi bunu artık dikte etme ve manipüle noktasında kiracıya büyük bir baskı uyguluyor.
Heh. Doğru.
Kiracı da işte on, on iki bin beş yüz değil yirmi bin T L olarak ödüyor. Daha sonra bu ilişkisi bittik, bittiği takdirde, e, kiracı ilişkisi bittiği takdirde geriye dönük olarak fazla yatırdığı bu kirayı talep edebiliyor.
İşte bu.
Yani sebepsiz zenginleşme bir davası, se-, sebepsiz zenginleşme davası açıp bunu talep edebiliyor ev sahibinden.
Ve bu dava daha önce sonuçlandı. Emsal teşkil edecek.
Tabii.
Hatta ben de yine bir televizyon kanalında bunun duyurusunu yaptım.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Hatta kiralık da sembolik bir rakam bin T L'de. E, normalde olması gereken işte bin iki yüz elli T L olması gerekirken mal sahibi bin beş yüz lira diye söylüyor. Bu zaten üç yıl önceki bir dava. Ya iki yıl önce biliyorsunuz son iki yıldır düzenleniyor.
Evet.
Daha sonrasında kiracı içine üç ay ödeyebiliyor.
Hı hı.
üçüncü ayın sonunda olması gereken yüzde yirmi beşi ödüyor. Bu sefer de mal sahibi diyor ki hayır, sen bana üç ayını ödedin ve bana gerek kalanı da öyle ödeyeceksin.
Evet.
Uzlaşma arada bir sıkıntı çıkıyor tabii ki, uzlaşamıyorlar.
Hı hı.
Bunun üzerinde kiracı mağduriyetini ispatlayıp diyor ki bu üç ay benden fazla aldı ve yıllar sürüyor.
Evet.
üç yıl sonrasında diyorlar ki evet siz kazandınız ve geriye dönüp de almış olduğu tüm rakamları alıyor dediğiniz gibi.
Tahsil edebiliyor.
Tahsil edebiliyor. Peki kiracının evi boşaltma süresi ne kadar?
Kiracının evi boşaltma süresi kanunca öngörülmüş bir süre değil. Yani kiracı bir ay içinde evi boşaltabilir, iki ay evin içinde evi boşaltabilir.
Hı hı.
Böyle bir süre öngörülmemiş.
Yok.
E, kiracı istediği takdirde evi boşaltabilir. Ola ki siz sözleşmeyle aranızda iki aylık bir süre belirlemiştiniz. İlk kiraya verdiğiniz zaman iki ay içerisinde evin tahliyesi.
Tamam.
E, bu üçüncü, dördüncü aylara sarktı. Bu durumdaki ev sahibi kendi zararını ispat edebilirse, yani ben bu kiracı evi iki ay geç boşalttığı için şu konularda zarar ettim. İşte bu evi normalde şu parayı kiralayacaktım ama kiralayamadım. E, bu hususlarla ilgili kendine bir tazminat davası gene yöneltebilir. Ama e, kiracı şu tarihte çıkacak diye bir durum söz konusu değil. Yani kanunda böyle bir şey yok.
Asla bu durum söz konusu değil.
Yalnız elinizde bir yargı kararı varsa, yani bir e, mahkemeye başvurdunuz ve mahkeme e, tahliye için karar verdi.
Hı.
Bu tahliyeyi, bu tahliye kararını cebri icra yoluyla e, uygulamak istiyorsunuz. İcra dairesine e, takip şeklinde açıyorsunuz. E, takipten sonra e, tebligat süreleri kesinleşiyor. Akabinde Ev sahibi şey, taşın kiracıya bir hafta süre veriliyor evi boşaltması için.
Hmm.
İcra memuru kapıya gidip diyor ki size bir hafta süre veriyoruz, evinizi kendiniz boşaltın. Şayet bu bir hafta içerisinde evinizi boşaltmazsanız e, biz bir sonraki hafta gelip evi cebri icra ile tahliye ederiz.
Evet, bu en sevmediğimiz, yani istemediğimiz bir şekil aslında.
Tabii istemediğimiz bir durum.
Çünkü kolluk kuvvetleri devreye giriyor.
Maalesef.
Artı dediğiniz gibi e, ama bu en son son finaldeki durum. Yani o zamana kadar insanların hep böyle uzlaşmacı yönden çözüme gitmesi noktasında hep düşünüyoruz ki başınıza da geliyordur sık sık.
Evet.
Şimdi ev sahibi ev istediği kadar kira artışı yapabilirim diye zaten değindik. Şu anda aslında ilk kez mal sahiplerinin mağdur olduğu bir noktadayız.
Hı hı.
Nedenine gelince çünkü evini geçindiren ve bu konuda da hakikaten de sadece o kirayla geçimini sağlayan da birçok aile var.
Evet.
Ve o artışı da yapamıyorlar. Hı hı. Bunun üzerine de satmaya karar veriyorlar.
Evet.
İçinde kiracı varken satmak istediğinde kiracı diyor ki yok efendim ben evimi göstermem. Ben e, ya da belirli günler gösterebilirim diyor ki normalde e, hakkı bu, bu noktada.
Hı hı. Hı hı. Bu noktada.
Fakat içine gelen adaylar olduğu zaman alıcı adayları işte şurası akıyor, şurası kokuyor, böyle sıkıntılı bir şekilde engel oluyor. Neden?
Evet.
Çünkü çok sembolik bir rakama oturuyor.
Evet.
Daha sonrasında satışına engel olduğundan dolayı mal sahipleri şu anda yüzde on, on beş, yirmiye varan indirimlerle veya hatta bazen de kiracının üzerine para vererek çıkarma metoduna giriyor.
Evet.
Bunlar normalde usulüne uygun mu yoksa artık vatandaş kendince bir metot mu geliştirdi?
Maalesef bu artık bir piyasa oldu. Açıkçası onu söyleyeyim.
Piyasa oldu değil mi?
Yani önceden dükkanlar için böyle çok kelepir yerlerde hava parası istenirlerdi.
Hava parası vardı, aynı anda söyledik, bravo.
Normalde hava parası diye bir uygulama Türk hukukunda yok ama bu yerleşik bir artık e, piyasa olmuştu.
Tabii ki yok. Yok.
Şu anda bu taşın şey konutlarda e, uygulanmaya başlandı.
Aynen öyle. Doğru.
Yani kiracı diyor ki benim taşıma masraflarımı ver, yeni tutacağım evin kirasını ver, artı birazcık da hava parası ver. Mal sahibinin malına ortak olmuş gibi oluyor. Yani böyle bir durum söz konusu.
Evet, çok sıra dışı bir süreç aslında baktığınız zaman.
Evet. Tahliye sebeplerini ben az önce bahsettim. Onları zaten birazdan irdeleriz.
Evet. Tamam.
Bu tahliye sebeplerinin haricinde mesela yeni bir malik burayı satın almak istedi.
Tamam.
Satın aldı. Yeni malik satın aldıktan sonra e, satın aldığı ay, ilk satın aldığı ay e, kiracıya ben burada e, kendi ihtiyacım sebebiyle satın aldım bu taşınmazı ve çıkmanı istiyorum diye bir ihtarname gönderecek.
Hı hı.
Bu ihtarnameden sonra e, bir beş ay süre var.
Tamam.
Yani birinci ay artı beş ay, altı ay toplamda bir süre var.
Çok güzel, evet biliyorum. Evet doğru.
Bu süre zarfı geçtikten sonra tahliye davası açabilecek. Yeni maliğin ihtiyacı sebebiyle bu taşınmazı tahliye edebilmesinin yolu bu.
Hı hı. Güzel.
Onun haricinde kiracı e, şeyde emlakçı vasıtasıyla evi göstermek istemiyor.
Heh.
Kiracının böyle bir hakkı yok.
Doğru.
Sadece uygulamada mesela kiracı sabah dokuz akşam beş arası çalışıyordur. Evet, iş günlerinde gösteremeyebilir. Fakat emlakçı ile önceden bir belirlenen bir tarihte, bir saatte buluşup e, bunu e, yapabilirler veya hafta sonu için bir tarih belirleyebilirler.
Hı hı.
Yani çalışmadığı gün için, ama hiç gösteremiyorum diyemez.
Bunlar aynı zamanda bazı suçlara da sebebiyet veriyor. Bakın onun da altını çizeyim ben. Kişilerin huzur ve sükutunu bozma suçu mesela.
Hmm.
Yani siz burada ev sahibinizin huzur ve sükutunu boz- bozmaya çalışıyorsunuz. Ee, onun bu ticaretine engel oluyorsunuz. Aynı zamanda ev sahibi için de kiracıyı bu durumda zora sokacak bir şey varsa her dakika evimi göster, evimi göster, evimi göster.
O da taciz.
Bu da tam tersi işte.
Doğru.
Yani onun için bunlar tarafların mümkün mertebe uzlaşarak yapabilecekleri, yapmaları gereken şeylerdir. Bize intikal eden dosyalarda biz bunları tavsiye ediyoruz muhakkak.
Bazıları avukat yoluyla da ev gösterilenler var. Ben uç noktada örnekleri biliyorum.
Tabii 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 tabii.
Yani her iki tarafın avukata geliyor ve ne olacak?
Evet.
Bir ev gösterilecek. Düşünün yani artık hani herkes e, sinirleri de tepesine aslında baktığınız zaman şu anda. Çünkü ilk defa e, mal sahibi ve kiracı arasındaki e, uzlaşmanın bu kadar ayyuka vardığı çok sıra dışı bir dönemdeyiz.
Maalesef.
Hem kira rakamları çok yükseliyor. Şimdi düşünün ki siz e, eski kiracısınız, orada beş bin liraya oturuyorsunuz. Aynı site içerisinde yirmi beş bin liraya oturan var.
Evet, evet.
Yani beş katı oturanlar var ve yirmi beşten de çıkıp da otuza da verilebiliyor. E diğer taraftan beşte oturan, onun da suçu değil, eski kiracı düzenli şekilde kirasını ödemiş. İşte hangi zaman dediğimizde beşinci yılın sonunda bir kira tespit davası var. Konuya girmenizi istiyorum.
Evet.
onuncu yıldan sonra da on birinci yıla bağlayan da da taahhütnamesi var. Özellikle bu konular çok dikkat çekici. beşinci yılın sonunda mal sahibi ne yapmalı?
Hemen kısa bir şekilde özetleyeyim. beşinci yılını dolduran kira sözleşmelerinde kira rayiç davası açılabilir. Yani kira uyarlama davası, kira tespit davası veya bulunduğu bölge bedelinde rayiç davası.
Kira tespit davası. Evet, evet. Evet.
Neye göre belirlenir? Artık orada bir kira e, şeyi oturmuştur, e, yerleşiği oturmuştur ve üst katınızdaki kiracı yirmi bin liraya oturuyordur, alt katınızdaki kiracı yirmi bin liraya oturuyordur.
Rakamları. Hı hı.
Sizin kiracınız beş bin T L'ye oturuyordur orada.
Bu da adaletsizlik.
Bu da adaletsizlik kesinlikle. beşinci yılı dolduran süreç içerisinde bu uyarlama davası açılabilir ev sahipleri için.
Peki sevgili avukatımız, şimdi yirmi yirmi oturuyor. Eski kiracı ve düzenli de ödüyor. beşten yirmiye mi çıkmalı yoksa burada normalde yine e, kira tespit davasıyla arası mı bozuluyor? Örnek veriyorum on bin, on iki bin, on beş bin gibi. Yoksa bir anda hemen beş katına rakam ya da dört katına çıkarılabiliyor mu? Yani kira tespit davasının sonucunda e, eski kiracı olması, düzenli aidatını kirasını ödemesi, yani mahkeme neyi gözlemliyor? Hemen o rakamı çıkartıyor mu?
Burada açıkçası hemen şöyle izah edeyim. Burada bilirkişi raporu e, önemli.
Çok önemli.
Bilirkişi raporu uyarınca mesela diyor ki bu taşınmazın olması gereken kira bedeli on yedi bin T L'dir.
Heh.
Mahkeme genel itibariyle bu rakama bakıp bir karar verme veriyor.
Anladım.
Çünkü e, değişkenler de var. Nedir değişkenler? İşte taşınmazın otoparkının olması, taşınmazın parkının olması, efendime söyleyeyim e, uç örnekler de var. İşte atıyorum buraya bir düz ayak giriş olması.
Tabii tabii. Tabii ki.
Yani bunların hepsi baz alınıp, tabii tabii hepsi baz alınıp,
Bir sürü kriterleri var elbette ki. Yani şimdi üst kat ve alt kat normalde biri teras katıdır, su alıyordur. Alt kat bodrum katıdır, ara kat daha değerlidir. Şimdi her ara kat da diğer ara katlar gibi olmuyor veya balkonu daha geniştir.
evet, evet.
Ya elbette ki bu takı, bir kriterler var ama orada diyorsunuz ki o bilirkişinin raporu önemli ama diğer taraftan eski kiracı ve düzenli kirasını ödemesi de göz ardı edilmiyor.
Kesinlikle.
Bu konu çok önemli. Özellikle aidat konusunda çok öneminden bahsetmenizi istiyorum. Aidatını ödemeyen ama kirasını ödeyenler için durum nedir, usul nedir?
Şöyle aidat e, borcu e, site tarafından yani e, şeye yöneltilebilir, ev sahibine yöneltilebilir. Yani sizin kiracınız aidatınızı ödemiyor ve bunu sizin ödemeniz gerekebilir. Siz aidat borçlusunun asli yükümlüsüsünüz aslında.
Bunu mal sahibine söyleyebiliyor mu?
Tabii site bunu mal sahibine söyleyebiliyor. Yani bu taşınmazın sahibi kimse bu sitenin aidatını ödesin, bu taşınmazın aidatını ödesin diyebiliyor.
Hı hı.
Bu durumda siz gene e, şeyi çıkartmak için, kiracıyı çıkartmak için haklı bir sebep elde etmiş oluyorsunuz.
Doğru.
Kiracı çünkü üstlerine düşen, kiracının da yükümlülükleri neler? E, evin kirasını ödemek ve aidatını ödemek. Yani bunları ödemesi gerekiyor.
Doğru.
Çünkü evi kiralarken bunu öngörerek hareket etmesi gerekiyor. Ama üzerine düşen bu asli yükümlülüklerini yerine getirmezse şayet e, tahliye için bir sebep olabilir.
Kesinlikle. Biliyorsunuz hep böyle espri konusu olur Türk filmlerinde. İşte Almanya'dan oğlum geliyor, işte oradan kızım geliyor, evime getir şey yapacağım diye, yerleştireceğim diye.
Evet.
Şimdi düşünün ki böyle bir gerekçeyle, mazeretle evden çıkartıldığını ve daha sonrasında da başka birine kiraya verdiği zaman. O zaman kiracı ne yapabilir?
Hı hı. Burada üç yıl boyunca kira, kiraya verememe e, yasağı var. Yani kanun koyucu bunu öngörerek hareket ediyor. Diyor ki sen ihtiyaç sebebiyle bu daireyi boşaltmışsın ama gitmişsin başka birine kiraya vermişsin. Şimdi burada kiraya verememe yasağı var. Fakat e, üçüncü kişiyi tabii bağlamadığı için bu yasak, yasak oldu ki kiraya verdi artık.
Verdi.
E, ki eski kiracı bunu ispat ettiği takdirde bir tazminat davası yöneltebiliyor ev sahibine karşı. Yani e, bazı bedeller var. E, ortalama bir yıllık kira bedeli olarak hesaplanıyor. Bunun tazminini isteyebiliyor ev sahibinden son yatırdığı kira baz alınarak. Onu da söyleyeyim.
Anladım. Ama o gerekçeyle çıkarıldığını ispatladığı zaman ancak bununla ilgili.
Tabii o gerek yani e, çıkartıldıktan sonra orası başka birine kiraya verildiği ispatlanırsa. Çünkü e, kanun çok açık. Diyor ki e, sen ihtiyaç sebebiyle burayı boşaltabilirsin. Yeni birine kiraya vermek üzere burayı boşaltamazsın.
Hı hı.
E, senin kendi ihtiyacın yok. Sen gitmişsin başka birine kiraya vermişsin. E, bu sebeple e, buradaki bu zarardan sorumlusun diyor.
Anladım. Bu, bu arada yönetmenim de kulağıma söyledi. Ben de dediklerini anlayamadım. Yazar mısın diyeceğim ilk kez. O yüzden e, Gökhan'cığım öyle yazarsan sevinirim. Peki e, şimdi özellikle onuncu yıldan sonra e, çıkarılması noktasında şimdi düşünün ki eski kiracısı ve çıkarılmasını istiyor. Artık kendisini bildi bileli o kiracı oturuyor.
Evet.
Dışarıda rakamlar elli bin lirada, o oturuyor beş bin liraya. Artık uçurum dağlar boyu.
Evet. Evet.
Mal sahibinin mağduriyeti inanılmaz uç safhada. Şimdi burada onuncu yılı beklemek zorunda mı mal sahibi?
Bu halkın genelinde doğru bilinen bir yanlış. Onu hemen düzeltelim.
Heh, lütfen.
Hemen düzeltelim. Kira sözleşmesi yaptınız, taşınmaz kira sözleşmesi, bir yıllık kira sözleşmesi yapıyorsunuz.
Evet.
Bir yılın sonunda eğer kiracı buradan çıkmak isterse çıkar, çıkmak istemezse bu bir sonraki yıla devreder.
Heh.
Ta ki ne zamana kadar? Bir yıl artı on yıl. Yani iki bin on yılının birinci ayında siz taşınmazınızı kiraya verdiniz. iki bin on bir yılının birinci ayında sözleşmeniz uzamış oldu artık.
Doğru.
Kiracı çıkmadığı takdirde.
Kesinlikle doğru.
on yıl boyunca böyle devam etti.
Doğru.
iki bin yirmi yılının yirmi şey e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayına geldiniz.
Ocak ayında. Tamam.
on birinci yıl oldu.
on birinci yıl.
Takip eden yıl içerisinde herhangi bir gerekçe gösterilmeden, yani bir artı on artı bir.
Yok artık.
Tabii.
Ben ondan sonra artı bir biliyorum.
Takip eden yılın. Evet.
Artı birden sonra bir artı daha mı var?
Tabii. bir artı on artı bir. Takip eden yılın e, birinci ayında vermiştiniz.
Hmm. Evet.
Gene birinci ayından sonra bir ay içerisinde tahliye davası açabiliyorsunuz bir gerekçe göstermeksizin.
Evet. Bir gerekçe göstermeksizin. Çıkmıyorum dediğinde.
Daha da isterseniz şey bir şey söyleyeyim.
Evet, evet lütfen.
beş yıllık kira kontratı yaptınız.
Tamam.
beş yıl artı on yıl artı bir yıl.
Hmm, o zaman uzun soluklu yapmamak lazım. Bir artı birden gitmek lazım.
Tabii bir artı birden gitmek lazım.
Aslında beş artı beşler riskli burada.
Çok riskli.
Çok riskli. Peki ticari gayrimenkuller durum aynı şey söz konusu mu?
Ticari gayrimenkullerde de aynı durum söz konusu. Çünkü kanun maddesi e, konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri olarak düzenlenmiş.
Çatılı iş yerleri güzel ki bazı kurumsal e, kiracılar biliyorsunuz bir de tapuya da şerh getiriyor.
Tabii. Tabii.
İyice malı bloke ediyor.
Kesinlikle. Çünkü yeni alan alıcı bunu görsün.
Yani hem satışına engel oluyor. Heh.
E, tapuda bu e, bundan dolayı bana yarın işte ben buraya şu sebepten dolayı geçeceğim diyemesin diye.
Evet.
Hatta iş yerlerinde şöyle bir durumda söz konusu. Siz hani sadece ev olarak konuştuk biz, konut olarak konuştuk. İş yeri bana lazım, ben orada bir ticaret yapacağım diye kiracınızı çıkartmak istiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun ispatı bir tık daha zor. Taşınmaz eğer şahsınızın adınaysa ve e, kiracınız burada bir şirket, sizin de şirketiniz burada bir iş yapmak istiyor.
Hı hı.
O taşınmazı şirkete devretme durumunuz bile söz konusu. Yani taşınmazı şahsınızdan şirketinize devretme durumunuz bile söz konusu. Çünkü tüzel kişiliklerde bu çok daha e, zor ispat edilebilir ya da uygulanabilir bir durum. E, kanun koyucu burada da tüzel kişiliğe basiretli olmasını söylüyor. Diyor ki sen tacir olarak basiretli olman gerekiyordu. Burayı e, kullanabileceğini öngörmen gerekiyordu diyebilir.
Kesinlikle. Çok güzel anladım. Şimdi yönetmenimi gel, yönetmenimden gelen sorum. Kiracı için ihtar yeterli mi evden çıkması için, yoksa mahkeme ile ev sahibi oturmasını kanıtlayıp kiracı evden çıksın?
Şöyle e, soruyu ben e, tekrarlayalım.
Tekrarlayalım. Şöyle, kiracı için ihtar yeterli mi? Biliyorsunuz şimdi yeni e, ihtardan kastı herhalde e, satıldığı zaman olması lazım. Satıldığı zaman ihtar çekiliyor dedik.
Hı hı.
Kendi ha kendi oturacağım dedi. Kendi oturacağım diye ihtar çekti. Ben dedi kendim oturacağım.
Hı hı.
O yüzden evden çıkmasını istiyorum.
Evet. Hı hı.
E, mahkeme ile ev sahibi oturmasını kanıtlayıp mı kiracı evden çıksın? Ha, onun oturmadığını önceden mi kanıtlasın diyorsun Okan'cığım? Yoksa mahkeme ile ev sahibi oturmasını kanıtlayıp kiracı evden çıksın.
Okey okey. Ben genel bir şekilde hemen toparlayayım bu konuyu.
Ha, tamam.
Siz ihtiyaç sebebiyle burayı tahliye etmek istediniz.
Evet.
Kira sözleşmeniz e, kira sözleşmeniz bir Ocak'ta imzalandı. Bir sonraki yılın bir Ocağı'na devretti ve burada bir ihtiyacınız doğdu artık.
Tamam.
Bu Ocak'tan itibaren ocağın sonuna kadar bir ay içerisinde ya ben ihtiyaç sebebiyle taşınmazımı tahliye etmek istiyorum diye karşı tarafa bir bildirimde de bulundunuz. Bir e, ihtarınızı çektiniz.
Tamam.
E, akabinde ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açabiliyorsunuz. Tahliye davasını açtınız. E, mahkeme ön inceleme e, duruşması belirledi.
Tamam.
Geldiniz ön inceleme duruşmasında dilekçeleriniz falan yazıldı. Derdiniz, meramınızı anlattınız. Mahkeme size diyor ki bana buraya ihtiyacın olduğunu ispat et.
İşte bu.
Güzel.
Nasıl ispat edebilirsiniz siz? Örneğin Kartal'da eviniz, e, Bakırköy'de iş yeriniz var. E, Kartal'daki ev kirada, siz Bakırköy'de de bir gayrimenkulünüz var. Diyor ki bağlı bulunduğu çevrede iş yerine daha yakın bir gayrimenkul kendinize aitse şayet e, burayı kullanmanız daha evladır.
Hmm.
Bakın. Ya da e,
Peki başka gayrimenkulleri var. Aynı bölgede ama hepsi kirada.
hemen söylüyorum. E, hepsi kiradaysa seçimlik hak ev sahibine ait.
He, ya orada Kartal'dakini çıkaracak veya Bakırköy'dekini çıkaracak.
Yargıtay, tabii Yargıtay burada diyor ki e, seçimlik hak sana ait ama dokuz daireniz boş, bir tanesi kirada ve siz onu çıkartmak istiyorsunuz.
Ha. Olmaz.
Burada diyor ki hayır, senin burada boşta dairelerin var.
Olmaz.
Bu boşta dairelerini değerlendirebilirsin. E, o taşınmazı özel olarak çıkartmanın sebebi e, gerçek bir ihtiyaca dayanmıyor. İhtiyacınızın gerçek olduğunu ispat etmeniz lazım.
Evet.
Samimi bir ihtiyaç olması lazım burada.
Şimdi o normalde e, ihtiyaç olduğunu söyledi ve o süreçte şimdi evden de çıkmış oluyorsunuz ve mağduriyetiniz oluyor. İşte yönetmenim de onu soruyor.
Evet.
Ya o süreyi nasıl yönetebilirim? Hem çıkmadan aslında onun da yalan söylediğini biliyor ama ispatlanmış bir durum yok.
Hı hı.
Bir mahkeme kağıdı veya bir evrak sunulması istenebiliyor mu mal sahibinden?
Hı hı.
Bunu yani öyle yapacağını beyan etmesini istemek kiracının hakkı mı?
Tabii, hem de mahkemenin çalışma prensibi bu. Bakın e, ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açıldığı zaman hakim reysen e, sosyal ekonomik durum araştırması, tapu, tapulara yazı yazılması, ondan sonra e, belki gerekli görürse bir keşif, yani bunları talep edip bunları yaptırıp bunların sonucunda bir karar verebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel, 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 çok güzel. Peki, ee, bir yıllık kira sözleşmesi bitince ev sahibi kiracıyı çıkarabilir mi?
Bir yıllık kira sözleşmesi bitince ev sahibi kiracıyı çıkartamaz. Dediğim gibi bazı sebepler olması lazım. E, tahliye taahhütnamesiyle bir yılın sonunda taahhütnameyi icraya koyup, hani ev şey, kiracı gene çıkmak istemiyorsa taahhütnameyi icraya koyup bir mahkeme kararı alıp çıkartabilir.
Peki ne kadar sürüyor bu? Bir, bir küçük bir örnekle kafamıza canlansın. Bu süreci biraz adım adım anlatabilir miyiz? Şimdi düşünün ki siz mal sahibisiniz, ben kiracıyım veya tam tersi olsun, ben sizi çıkar.
Hemen izah edeyim. Hı hı. Olur, olur, daha iyi olur.
<laughs> Yok, şaka bir yana. Şimdi normalde bu bir uzlaşma olduğu zaman bu takip eden süre, işte önce bir arabulucunun gelmesi, ondan sonra o süreci bir anlatabilir miyiz?
Evet. Eylül ayında bu hususta zorunlu arabuluculuk kurumu devreye sokuldu.
Evet, doğru.
Ee, ve bu da olması gereken bir, yani alternatif,
Hatta devlet bir dört saat veriyor ücretsiz.
yani şöyle alternatif bir uyuşmazlık e, çözüm yöntemi bu. E, bize bu uyuşmazlık çözüm yöntemi e, zorunlu tutulmadan önce biz de aslında e, ev sahibiyle kiracı arasında böyle bir ara bulmaya çalışıyorduk. Yani bir şekilde bir uzlaşma noktası bulup e, mahkemeye konuyu intikal ettirmeden, dava yoluna gitmeden çözmeye çalışıyorduk.
Hı hı.
Şayet siz bunlarla çözemediniz, e, arabuluculukla çözemediniz işinizi ve mahkemeye intikal etti.
Hı hı.
Mahkemede belli süreler var. Bunlar tebligatların yerine ulaşması, e, ilgili yerde bir bilirkişi raporu alınması için bilirkişiye süre verilmesi, e, keşif eğer istiyorsa hakim keşif için bir süre verilmesi ve keşif e, olması, ardından gelecek dilekçeler, itiraz dilekçeleri, cevap dilekçeleri vesaire. Bütün bunların hepsinin toplamında mahkeme bir karar veriyor. Yani usule uygun.
Bu süreç ne kadar bir süreç?
Ortalama İstanbul için söyleyeyim ben size, bir yıllık bir süre ben söyleyeyim rahat.
Rahat.
Fakat mesela yeni açılan bir davanın on ay sonraya ilk duruşmasının verildiği de oluyor. Bazı mahkemelerin iş yoğunluğu bu kadar fazla.
Of.
Tabii yani bazı dairelerin iş yoğunluğu bu kadar fazla.
Ön inceleme duruşmasını on ay sonraya vermiş.
Of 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 of.
E burada neyi öngörebiliyorsunuz? Zaten bu bir on ay ileriye gittiyse bir, bir sene daha ileriye gidebilir diye bunu öngörebiliyorsunuz.
Bu mahkeme sürecinde kiramızı ödemek zorunda mıyız diye soranlar da oluyor. Ben evet diye söylüyorum ama tabii sevgili avukatımız olarak
Kesinlikle kira kiracının asli yükümlülüğüdür, ödeme yükümlülüğüdür.
işte o süreçte mahkeme süreci vesaire, şimdi uzlaşma oldu, kılıçlar çekildi, artık karşılıklı diyalog yok.
Evet.
Bazen de şöyle oluyor, mal sahipleri kasıtlı olarak I B A N'ını değiştiriyor. Bir de bu geldi benim başıma.
Evet, evet.
Yani diyor ki ben yatıramadım parayı çünkü para diyor geri döndü.
Hı hı.
Bu sefer de karşı tarafta bak bana e, paramı ödemedi diyerek de bundan dolayı kendince bir haklı beyan olmuş oluyor.
Haklı beyan olmuş olabiliyor. Bu şekilde bize de mağduriyetler geliyor. Biz bunlarda evet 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 genelde.
Hep aynı dosyalar gelmiş henüz. <laughs> Dosya derken bana da mağdurlar. <laughs>
Ee, burada da şöyle bir uygulama söz konusu. Biz ya P T T vasıtasıyla isme direkt e, bir kira gönderimi e, uygulayabiliyoruz veya bir tabii P T T yoluyla, bu çok önemli.
Heh. P T T yoluyla.
E, ikinci olarak da örneğin e, bir tespit davası açılıp, yani ben bunu mahkemeye yatırıyorum bu kiramı ve e, ev sahibinin yeni e, şey adresi, I B A N adresi, işte hesap numarası belirlenene kadar mahkeme bunu depo etsin derseniz bu da geçerli bir e, çözüm yöntemi.
Tamam. Güzel. Güzel. Aslında mal sahibinin yaptığı da usulsüzlük.
Tabii.
Aslında bu hatasından dolayı da bir ceza ayrıca açılması gerekir diye düşünüyorum.
Bununla ilgili bir tazminat davası açılabilir mi? Evet, bir zarar varsa ortada bir tazminat davası her zaman açılabilir.
Ama çünkü karşı taraf kasıtlı yapıyor bunu.
Tabii, tabii.
Yani kasıtlı yaptığı ispatlanıldığı takdirde zannediyorum sizden kaçmaz bu davalar, bu tarz süreç.
Kanunun ikinci maddesi zaten dürüstlük kuralını gerektirir.
Evet.
Yani bu dürüstlük kuralına aykırı olduğu takdirde, hakim bunu gördüğü takdirde bununla alakalı bir karar verecektir zaten.
Kesinlikle. Peki o zaman son iki üç dakikaya gelip bu yeni sözleşmelerde ev sahibi ve kiracıya hangi tavsiyelerde bulunursunuz diyelim, bari pozitif bir final olsun.
Evet.
Yani çünkü hep böyle uçlardaki en e, olumsuz örneklerden gittik ama insanların maalesef ki başına geliyor.
Maalesef.
Nasıl dikkat etsinler ki bu konuda mal sahibi, çünkü iyi niyetli bir mal sahibi, iyi niyetli bir kiracı. Buna uygun bir şekilde kira sözleşmelerini yapacaklar.
Hı hı.
yüzde yirmi beşin üzerinde ki biliyorsunuz iki bin yirmi üç bir Temmuz'dan itibaren dendi, iki bin yirmi dörtte artık bu durumun kaldırılacağını umut ediyoruz aslına bakarsanız.
Sona ereceği durum. Evet. Evet.
Tavsiyeleriniz ne olabilir?
Yani önemli bir mağduriyet, şöyle bir mağduriyet, onu da izah edeyim. Ee, bir yıllık e, tekrar eden kira sözleşmeleri için yüzde yirmi beş e, çıtası getirildi, üst tavan getirildi.
Doğru.
Ama e, ev sahibi açısından da büyük bir mağduriyet. Yani enflasyon kesinlikle kat be kat yukarıda.
İşte aynı şeyi söyledik, evet. Tabii ki işte evini geçindiremiyor, oradan gelen para yetmiyor.
Evet, maalesef. E, burada ha, alternatif olarak yandan bir protokol yapalım, biz bunu yüzde yüz yapalım derseniz de kanuna aykırı.
Olmaz. O da aykırı.
Onu da size söyleyeyim.
Asla, asla.
E, meclis...
Elden açıktan para vermesinler. En fazla başımıza gelen şeylerden asla.
Evet, evet.
Yani diyor ki mesela tamam diyor ben burada on bin yapayım. Sen de diyor buradan yedi bin beş yüz lirayı da bana açıktan ver.
Evet.
Bu da ciddi bir usulsüzlük. Karşılıklı anlaşmayın. Bu şekilde anlaşmayın. Buradan da söylemiş olalım televizyon ekranlarından.
Kesinlikle. Yani anlaşmayın bu şekilde, eğer burası size lazım olabilirse bir yıl sonra, iki yıl sonra tahliye taahhütnamesi alın. Kiracınız da bunu bilerek hareket etsin. Yani eğer karşılıklı uzlaşabiliyorsanız bunu yapın.
Evet.
Ama karşılıklı uzlaşamıyor, dikte ediyorsanız bunun yolları var dediğim gibi, yargıda çözümlenebiliyor.
Evet, biliyorum biliyorum. Ben de gözünüzden anlıyorum. Zaten iş yerlerinde en fazla geçen şeyler. Hadi konutlarda çok geçmez biliyorsunuz.
Evet, evet.
Stopaj ama e, aynı şekilde kafalarımız çalışıyor. İnanılmaz keyifli bir programdı. Nasıl geçti anlamadım.
Ee, sevgili avukatımız Mercan Naçar'a programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Ben sizden teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda tekrar böyle bir devamında bir süreçle e, programın devamı gelir diyorum.
Umarım.
Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar diliyoruz.